Hepinize merhaba çocuklar. Haziran ayındayız, İzmir'deyim ve çok güzel yağmur yağıyor. Çok seviyorum yazın yağmuru, bayılıyorum. O yüzden de çok çalışasım var. Habire video çekeceğim bugün. Şimdi de hava sürtünmesi ve hava direnci ya da hani diğer ismi. Bundan bahsedeceğim size. YKS'de hani yorumlamasına dikkat edin. Özellikle bir soru tipi var ki %90'ınız yanlış yapıyor. Ondan bahsedeceğim. İvme ile ilgili bir kavramdan bahsedeceğim. Şimdi bakın, havada tabii ki biz atış sorularında hep sorunun altında parantez içinde yazar ya da başında, cümlenin başında yazar. Paragrafın hava sürtünmesinin ihmal edildiği ortamda diye söyler. Bunu iyi okuyun. Atışlarda biz bunu önemsemiyoruz. Fakat tabii ki bulunduğumuz ortamda ne var? Hava sürtünmesi var. Yani hava moleküllerinin cisme uyguladığı bir direnç kuvveti var. Şimdi eğer ki tabii ki yeterince yeterli bir yükseklikten bir cismi serbest bırakırsak o cisim belli bir süre sonunda hızlanır, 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 belli bir yere kadar hızlanır. Belli bir yerden sonra artık daha fazla hızlanamıyor. İşte o andaki hızına, kazandığı maksimum o hıza limit hız adını veriyoruz. Tamam. Ben size bu kavramları tek tek açıklayacağım. Şimdi öncelikle hava sürtünmesi nelere bağlıdır? Bunu bir tartışalım. Hava sürtünmesi, şöyle yapayım ben. Şimdi birincisi, şöyle yıldız koyalım ya da K diye bir katsayı var değil mi? Sürtünme katsayısı. Buna bağlı. Şimdi bugün böyle kendim yazmak istedim. Hazırlık yapmadan. Böyle daha çok hoşuma gidiyor nedense. Hani özgür hissediyorum. Aklıma ne gelirse onu anlatacağım. Şimdi bu katsayı da şeye bağlı. Cismin şekline bağlıdır. Yani mesela size 3 tane küre bırakır. Bunların katsayıları aynı diye alırsınız. Yani veriyor zaten. Cismin şekline bağlıdır. Tamam mı? İkincisi, cismin en büyük kesit alanına bağlıdır. A ile gösteriyoruz. Cismin en büyük kesit alanına, havayla temas eden alanına bağlıdır. Bir de havadaki normal boyuttaki cisimler için, çünkü bu işte mesela bir yüklü tanecik için farklı hızla orantılı olacak sürtünme. Ama onun belli bir hız değerleri var. İşte bilmem kaç metre bölü saniye ile kaç metre bölü saniye aralığında diye söyler. Ben hiç ezberlemem. Ama biz hava ortamındaki belli boyuttaki cisimler için anlatıyoruz şu anda. Hızın karesiyle orantılıdır. Tamam mı?
Yani bu üçüne bağlı olduğu için siz bunları toparladığınızda hava sürtünmesinin bağıntısı K, A, V kare gelir. Yani bunu bilmeniz lazım. Nelere bağlı olduğunu bilmemiz lazım. Tamam mı? Şu şöyle. Şimdi geliyorum. Cismi, havadaki cismi yeterli yükseklikten serbest bırakacağım. Ve neler oluyor tartışacağız. Bakın. Serbest bıraktığıma göre ilk hız sıfır. Peki hız sıfır olduğu anda sürtünmeden bahsedebilir miyim? Hayır. Sadece ne etki ediyor şu anda cisme? MG. Anlaştık mı? Peki o zaman bir net kuvvet olduğuna göre cisim ne yapmaya başlayacak? Hızlanmaya başlayacak. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Diyelim şuraya geldi. MG. Çocuklar bir saniye istiyorum. Camı kapatmam lazım. Pardon, çok özür dilerim. Şimdi bakın, çok pardon, çok özür diliyorum. MG'nin etkisiyle hızlandı. Şuraya geldi. Peki hızı varsa, artık belli bir hıza ulaştıysa ne oluştu? Sürtünme. Sürtünme nereye doğru? Harekete ters. Ve diyelim ki sürtünme kuvveti hala MG'den küçük. Tamam mı? Dolayısıyla bu durumda cisme etki eden bir ne var? Net kuvvet var. MG eksi Fs kadar. Dolayısıyla ne yapmaya devam edecektir? Hızlanmaya devam edecektir. Tamam. Geldi buraya. MG sabit. Atıyorum cisim diyelim ki 2V hızına çıktı. Hız arttıkça ne artacaktır? Sürtünme kuvveti. Fs büyüdü, büyüdü. Öyle bir an olsun ki şu anda Fs MG'ye eşitlenmiş olsun. İşte tam sürtünmenin MG'ye eşit olduğu andaki hıza biz ne diyoruz? Limit hız diyoruz. Anladınız mı? Şu anda nedir dedik? Fs eşit MG'dir. İşte bu andan itibaren şurası da yer olsun. Artık sürtünme daha fazla artamıyor ve net kuvvet ne oluyor çocuklar? Sıfır oluyor. Dolayısıyla cisim buradan itibaren süzülerek aşağı iniyor. Yani sabit hızlı hareket yapıyor. Anladınız mı? Şimdi peki başlangıçta şurası için şöyle nokta nokta yapayım. Net kuvvet neydi? MG değil mi? Sürtünme yoktu. Tam burası için neydi net kuvvet?
Mg eksi Fs idi. Burada neydi? 0. O zaman bakar mısınız? Cisim buradan buraya inene kadar net kuvvet giderek ne oldu? Azaldı. F net eşittir MA. O zaman net kuvvet azaldığına göre neyi azaldı cismin? İvmesi. Ama hızı ne oldu? Giderek arttı. Demek ki bu aralıkta nasıl bir hareket yapmış? Azalan ivme ile hızlanma hareketi. Anladınız mı? O yüzden işte hız zaman grafiğini çizersek aşağı yönü pozitif yön kabul ediyoruz. Ne yapıyor bu? Hayır, negatif yön kabul ediyoruz. Çok özür dilerim. Aşağı inen cismin yönünü negatif aldık. Hız zaman çiziyoruz. Bakın ilk hız 0. Kaça kadar hızlanıyor? 2V'ye. Ama azalan ivmeyle, dolayısıyla eğimin ne olması lazım? Azalması lazım. 2V olduktan sonra hızın büyüklüğü, cisim artık ne yapıyor? Sabit hızla gidiyor. Anladınız mı? Bundan dolayı grafik böyledir. Yani düzgün bir hızlanma olmadığı için. Tamam. Evet, şimdi bakın size bir tane hemen aklıma gelmişken bir soru yazacağım. Ama dur, ondan önce formülü bir hatırlatayım şimdi. Limit hızı. F ise K A V kare dedik ya. Hız limit hız olduğu anda, ki tabi bu limit değilken de bu formülü kullanabiliyorsun. Yani şurada da formül geçerli. Ama ben şimdi limite ulaştığı andaki durumu anlatıyorum. O anda sürtünmeniz neye eşittir? MG'ye. O zaman eğer size limit hız nelere bağlıdır diye sorarlarsa buradan limit hızı çekerseniz karekök içinde mg bölü KA oluyor. Yani cismin kesit alanıyla ters orantılı. Mantıklı değil mi? Ne kadar genişse kesit alan o kadar çok sanki sürtünmeye maruz kalır ve daha az hızla çarpar. Yani büyüdükçe bu hızı engelliyor. Ama kütlesi ne kadar büyükse ya da ağırlığı ne kadar fazlaysa yere çarpma hızı ne olacaktır? O kadar büyük olacaktır. Anlaştık mı? Ve de K ile ters orantılıdır. Şimdi gelelim, hani dedim ya size ben bir şey anlatacağım size bir soru tipi diye. Hatta iki soru tipi göstermek istiyorum. Şimdi şunu şöyle bir alayım. Diğerine geçelim. Bakın şimdi çocuklar. Örnek veriyorum. Mesela dedi ki soruda serbest düşmeye bıraktığımız bir cisim var. Tamam mı? Önce bunu yapayım.
İşte hızı V oluyor önce, sonra 2V oluyor ve şunu versin bana, limit hız 2V'dir. Yani cismin ulaşabildiği en büyük hız budur. Tamam, bunu bana söylüyor. M kütleli cisim. Şöyle bir soru. Cismin hızı V iken, yani V olduğu anda, hızı V olduğu anda ivmesi kaç G'dir? Yani ivmesini yerçekimi ivmesi cinsinden istiyor. Şimdi biz burayla ilgilenelim. Limit hız 2V'ymiş. Şimdi sürtünme kuvveti KAV kare. Şurası için yazıyorum 4V kare. Peki Fs hız limit hız olduğu anda neye eşitti çocuklar? MG'ye mi eşitti? Ha, o zaman siz bunun için eşittir MG'dir diyebilirsiniz. Peki bunu bulduk. Şimdi gelin hız V ikenki sürtünmeyi bulalım. KAV kare. Bu değer üsttekinin 4'te 1'i olduğuna göre buradaki F sürtünme MG'nin 4'te 1'ine eşit olmayacak mıdır o zaman? Ha, öyleyse kuvvetleri gösteriyorum. Bakın MG gene aynı yerçekimi ama sürtünme hız V iken neye eşitmiş? MG bölü 4'e. Anlaştık mı? O zaman tam bu noktadan geçerken cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi yani net kuvvet eşittir MA yapıyorsunuz. MG eksi MG bölü 4. Dinamikten biliyoruz bunları, eşittir MA. M'ler giderse ivmemiz ne oluyor çocuklar? 3G bölü 4. Anlaşıldı mı? Bu da böyle bir soru tipi. Şimdi yoruma geliyorum size. Dikkat. Şu şöyle kalsın, belki hani görmek isteyen olabilir. Şurada anlatayım. Yeterli herhalde. Şimdi bakın, yerdeki cismi atıyor. Çoğu kitapta görürsünüz bu soru tipini. Yukarı attı. Herhangi bir hızla. Hava sürtünmesi var. Tamam mı? Böyle çıkıyor, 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 çıkıyor. Ondan sonra inişe geçiyor. Belli noktalar verir. Mesela K noktası, işte L noktası, P noktası atıyorum. Cisim bu noktalardan geçerken cismin ivmesinin büyüklüklerini sıralayın diyor. Mesela ivme büyüklüklerini diyor, tamam mı? Şimdi %90'ınız ya da belki 95'iniz. Şurası maksimum yükseklik ya, hız sıfır ya. Hocam hızın sıfır olduğu yerde ivme mi olur diye bahsediyor bana. İyi de hız sıfırsa ağırlık yani yer çekimi yok mu çocuklar? Bu hep var. Ama hızın sıfır olduğu yerde KAV kare formülüne göre sürtünme yok. Öyle değil mi? Dolayısıyla L için Net kuvvet MA yaparsanız A çarpı L diyelim. F net MG'dir. Sen hıza bakma, sen kuvvete bak. İvmeyi oluşturan etken nedir? Net kuvvettir. Yani kesinlikle tepe noktasında cismin ivmesi nedir? G yerçekimi ivmesidir. Bu hava sürtünmesi olmasaydı da geçerlidir. Anlaştık mı? Bakın YKS'de öncüllü sorularda gelebilir karşınıza. AYT'de çok dikkat edin. Okey. Peki. Ya ivme hiçbir zaman sıfır değil. Onu söyleyebilirim. Şimdi K'ye geçelim. Tabii yukarı çıkıyorsun. Çıkış için konuşuyoruz. Yukarı çıkarken ok hareket yönü. Harekete ters yönde sürtünme etkir mi? Etkir. Fs bu. Bir de ne var? Ağırlık var. Öyle değil mi? O zaman K noktası için F net M çarpı AK. F net nedir? F sürtünme artı MG'dir. Anlaşıldı mı? Tabii bak burada sadece MG'ydi. Burada Fs artı MG. F net büyüdü. O zaman ivme de büyümüştür. Yani K'deki ivme L'dekinden kesinlikle nedir? Büyüktür çocuklar. Ama P'ye gelelim. Cisim aşağı iniyor. MG'si yine var tabii aşağı. Hep bak MG hep aşağı doğru. Başka olamaz zaten. Yer çekimi. Ama sürtünme, tabii ki cismin limit hıza ulaşmadığı kabul ediliyor. Bunu söylüyor sana. Tamam mı? Cisim hiçbir yerde, yörüngenin hiçbir yerinde limit hıza henüz ulaşamamış. Yani yeterli yükseklik değil demek. Bu FC ile bu FC aynı diye düşünmeyin. Yani tabii ki hız değerlerine bağlı olarak değişir. O önemli değil. Soruyu şu an etkilemez. Şimdi P noktasındaki net kuvveti yazarsanız M çarpı AP. MG eksi FC yazmayacak mısın? Tabii ki yazacaksın. Sonuçta bu değer kesinlikle FC'nin değeri ne olursa olsun bundan da bundan da nedir? Küçüktür. Öyle değil mi çocuklar? O zaman ne oldu? K'deki ivme en büyük, sonra L, sonra da kim geliyor? P geliyor. Yani cisim limit hıza ulaşamadığı sürece cismin ivmesi aslında bütün hareket boyunca ne olacaktır? Küçülecektir. Çünkü sürtünme aşağı indikçe daha da büyüyor. Büyüdükçe mg ile Fc'nin farkı giderek küçülüyor. O zaman da ivmen ne oluyor? Küçülüyor. Tamam mıyız? Evet. Umarım anlaşılmıştır. Artık bana bakın, sorularınızı atın. Instagram adresimi tekrar yazayım. Tamam mı? Fizik et tabii ki. Fizik öğretmeni. Ben aslında şeylerin altına yazıyorum bunu, videoların.
Alt çizgi Ulga Anil. Anıl soyadım. Tamam mı? Bir de bana bakın buradan ulaşın. Discord programını eğer telefonunuza veyahut da bilgisayarınıza indirirseniz bana ulaşın. Çünkü bunun her an linki değişiyor. Haftalıktı sanırım, tam hatırlamıyorum, ya da günlük. Ben size DM'den o an şeyimi atarım. Discord'un linkini atarım. Siz giriş yaparsınız. Tabii bunu indirip hesap açmanız lazım. Bir mail adresi istiyor, bir de isim istiyor. Hesap açtıktan sonra bana ulaşın. Ben size link atayım. Bizim aramıza katılın. Gittikçe büyüyoruz, kalabalıklaşalım ve bol bol oradan soru tartışalım. Yapamadıklarınızı bana oradan atabilirsiniz. Tamam mı? Hani bana şunu diyebilirsiniz, hocam şu soruyu çözemedim, ya da arkadaşına kimya sorusu atabilirsin, matematik atabilirsin. Veyahut da hocam şu konuda eksiğimiz var dersiniz. Ben gelen geri bildirimlere göre video çekerim. Hani bizim buluşma noktamız burası artık. Haberiniz olsun, tamam mı? Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.